Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Uzun zamandan beri biliyorsunuz dolarla ilgili bir video yapmıyoruz. Herhalde bir 5-6 ay olmuştur. Daha çok borsa, altın konuşuyoruz. Ama sanki yavaş yavaş artık dolar konuşmaya başlayacağımız zamanlar geliyor gibi. İşte son 1-2 günden beri özellikle yurt dışı bir bankanın yaptığı rapor Türkiye hakkında işte 36 TL ve 20 TL gibi iki tane senaryo yazılması, işte bunun hangisi olabileceği varyasyonlar. Bunları zaten daha önce de konuşmuştuk ama tabii 36 rakamı olur mu? Mantıklı mı? Eskiden genelde böyle başkaları böyle videolar çektiği zaman tepki gösterirdim. Çünkü hani bana böyle popülist gelirdi, böyle doların bir anda böyle patlayacağı, kopacağı ama şu andaki geçtiğimiz şu son bir yılı gördükten sonra, finansal piyasalara yapılan müdahaleleri gördükten sonra açıkçası bu raporlara artık eskisi kadar kızmıyorum. Çünkü gerçekten ama gerçekten ne olacağını hiç kimse bilemiyor. Sadece Sayın Başkan'ın ağzından çıkacak kelimelere bağlı oluyor doların hareketi. Yani o isterse burada tutar, isterse de nasıl 8 liradan 18 liraya gittiğimizde kendisi her gün çıkıp işte değersiz lira, işte Çin olacağız deyip işte nas nas deyip doları 18 TL'ye götürdük. Ondan sonra bir akşam da KKM'yi çıkarıp 10 liraya düşürdüler. Ondan sonra hiç kimse bir şey demedi nas falan. Ve geldiğimiz noktada bir yıldan beri burada. Dolayısıyla doların ineceğini çıkacağının <laughs> kararını Sayın Başkan verecek. Ha, şimdi peki bunu tutabilecek mi bu kadar süre? Yani kur şu anda işte 18.90 liralarda ama baktığınız zaman Tahtakale'de farklı bir fiyat var. Artık bankalarda da farklı bir fiyat var. İşte son düzenlemelerde aradaki makasların açılması, swap oranlarının arttırılması, dolar alışını zorlaştırmaya ve maliyetini yükseltmeye çalışıyorlar. Peki işler bu kadar iyi gidiyorsa niye bunu yapıyorsunuz? Peki işler iyi gidiyor olabilir mi? Yani yaklaşık 1-1,5 yıldır yatay halde kalan, hiçbir hareketi yapmayan bir dolar kurumuz var. Baktığınız zaman rezervlerimiz zaten güçlü değil ve enflasyonu bir türlü durduramıyoruz. Enflasyonla zaten mücadele de etmiyoruz. Bizim enflasyonla mücadelemiz işte KKM işte veya işte marketlere ceza yazalım falan falan filan. Yani bütün dünya 1-1,5 yıldan beri enflasyonla mücadele ederken bizim öyle bir derdimiz yok. Bizim çünkü enflasyonumuz yok. Bizim daha çok hayat pahalılığımız var. Hani <laughs> enflasyon değil, hayat pahalılığı. Dolayısıyla 36 lira olur mu? Şimdi geldiğimiz noktayı artık hani işte teknikle, tüknükle açıklanacak noktalar değil. Şimdi buradaki olay çok basit aslında.
Ne yazık ki aslında hep beraber bir kaosa doğru gidiyoruz. Bugün bu herhalde dün mü açıklama yapmış Sayın Bülent Arınç, güzel bir açıklama yapmış. Böyle saygıdeğer ülke makamlarında görev görmüş bir insanın seçimlerle ilgili konuşmada işte ne yazık ki geçirdiğimiz bu felaket deprem demiş ki kendisi depremden dolayı da iptal olur. Biliyorsunuz anayasada depremden dolayı değil, hani savaş halinde iptal olabilir diyor. Ama Sayın Arınç demiş ki hani anayasa demiş, hani ayetel kürsü, hani ayet mi indi bunun hakkında demiş. Ve demiş ki kendisi eğer demiş iptal etmezlerse kendileri bilir demiş. Kaos çıkar demiş. Şimdi <laughs> bizler bile burada hani konuşurken, hitap ederken doğru kelimeler seçmeye çalışıyoruz. Bazen de o anki duygusal halimizden dolayı farklı cümleler çıkabiliyor ağzımızdan ister istemez ve biliyorsunuz bunlarla ilgili sosyal medyada çok ciddi yaptırımlar var. Yani işte halkı kin ve düşmanlığa sevk ediyorsunuz diye içeri bile atılabiliyorsunuz. Hani halkı kin ve nefrete ve şiddete daha ne kadar çok yöneltici bir açıklama olabilir Sayın Arınç'ın yaptığı bilemiyorum. Yani iptal olmazsa eğer kendileri bilir, işte o öyle der, bu böyle der, kaosa gidebiliriz demek nasıl bir cümledir, nasıl bir şeydir? Hakikaten artık insanların tavırlarını böyle saygın makamlarda görev görmüş insanların böyle şeyler söylüyor olması ve hiçbir şey olmaması. Ama öbür tarafta bir insanın iyi niyetle o anda ağzının sürçmesiyle beraber içeri tıkılıyor olması zaten olayların, yani şu olayda bile bazı şeyleri çok rahat görebiliyorsunuz. Hukuk, kanunlar bazı insanlara işliyor, bazı insanlara işlemiyor. Hep bir adaletsizlik var. Para piyasalarında, finans piyasalarında bile bir adaletsizlik var. Nedir bu adaletsizlik? Bir yıldan beri bu kadar yüksek bir enflasyon var. Şimdi bu enflasyondan korunmak için ne yapıyorsunuz? İşte yıllardır işte insanlar işte ya altın alıyor ya işte dolarda duruyor. İşte başka bir seçeneğiniz çok fazla olmuyor. Türk yatırımcısının işte bir de gayrimenkul var. Şimdi bir yıldan beri doları baskıladık. Enflasyon %100, %150 giderken dolar sabit kaldı. Burada bekleyen insanlar bir kere paralarını yarı yarıya erittiler dolar bazında. Altın zaten bir bacağı dolara yaslandığı için gram altının. Ons bacağı da çok fazla iyi gitmedi geçen sene. Altın taşıyanlar da enflasyona karşı çok ciddi para kaybettiler. Yani aslında ülkecek fakirleşiyoruz. Yani resmen fakirleşiyoruz. Çünkü siz olması gerekenleri yapmayıp da nerede olmaması gerekeni zorla, inatla, zorlamayla yaptığınız zaman şimdi hem olması gerekeni yapmıyorsunuz zaten, müdahale ediyorsunuz. Hem de insanları fakirleştiriyorsunuz. İnsanlar ne yaptı bu dönem? Paralarını koruyabilmek için borsaya girdiler. İlk başta biraz girdiler. Baktılar ki para kazandılar. Çünkü borsa tarafı teşvik edildi, özendirildi. Hatta yeni KKM dendi. Hatta güvenli liman borsa dendi. Yani bu ekonomi tarihine geçilecek hakikaten çok komik kelimeler. Hani borsa için bile güvenli liman kelimesi kullanıldı. Gerçekten bu utanç aslında literatüre değil, utanç duyulacak kelimeler. Çünkü insanlar buna itildi. Yani dedi ki bak kardeşim, dolarda bir şey yok. Ben buradayım. Kafasına vuruyorum. Altın da zaten çıkmıyor. Sen diyor borsaya git. Faizi de boş ver. Faizi de öldürdüm zaten. TL'ye de güvenme. Yıllarca hep TL'ye güven dendi. Şimdi mesela deniyor ki KKM'ye git. KKM dediğin şey dolara endeksli bir enstrüman. Dolar çıktığı zaman bunu birileri ödeyecek. Kim ödeyecek? Gene biz ödeyeceğiz. Dolayısıyla öyle bir ortamdan geçiyoruz ki hiçbir şey adil ve olması gerektiği gibi değil. Her şey suni. Bir şekilde bir müdahale var. Ama bunun sonu kime dokunuyor? Bize dokunuyor. Yani biz fakirleşiyoruz. Peki bu böyle sürdürülebilir mi? Yani bu raporda dendiği gibi 36 TL olabilir mi? Arkadaşlar olmaz demem. Niçin? Geçen sefer de hatırlıyorsanız bu bana çok büyük bir derstir. Bunu da hep hatırlatıyorum. <laughs> İnsan kendi bilemediği şeyi hatırlatır mı diyeceksin. Ben hatırlatırım. Çünkü niye? Hani bizim öyle ben bildim, ben öyle dedim, işte katılı açtım, bana para gönderin gibi falan dertlerim yok. Benim işim bu. Bazen doğru şeyler de tahmin ediyorsunuz. Yanlış şeyler de tahmin edebiliyorsunuz. Nasıl? Hani doğruları ben çok fazla söylemem. Hani ben demiştim kelimesini ama yanlışlarımı söylemeyi severim. Geçen sene biliyorsunuz o dolar TL'nin 8 liradan yukarı doğru hareketlendiği zamanlar benim için hani 12, 12,5, hadi max 14 diyordum. Max diyordum. Ama bir gördüm ki 18 lira geldik. Ve hani arkamı aşıyordum. Tabii bunun sebebi ne? Bizler mantıklı yorumlar, <laughs> normal şartlarda yorumlar yapmaya çalışan insanlarız. Tabii ben o zaman da Sayın Başkan'ın çıkıp değersiz lira, nas, nas diye hem sabah hem akşam olmak üzere iki defa televizyona çıkıp bağıracağını tahmin edemedim. Ve 18 liraya geldi kur. Ben de böyle şaşkınlıkla izliyordum. Ama sadece bir akşamda 10 liraya indi. Demek ki o zorlamayla yapılan şeyler bir yerden sonra kendini gerisin geriye olması gereken yere çok hızlı bir şekilde çekiyor. Şimdi burada da tam tersini düşünün. Şimdi 18 lirada tutmaya çalışıyoruz, tutmaya çalışıyoruz, basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Şimdi bunun yukarı doğru çıkmaya başladığı anda bunun nereye kadar bir reaksiyon vereceğini bilemeyiz. Nasıl bir ipi hani lastiği çeker çeker çekersiniz bir bırakırsınız şak diye böyle. Şimdi burada da şimdi enflasyon yükseliyor, doları basıyoruz. Enflasyon yükseliyor, doları basıyoruz. Sen diyoruz gitme bir yere, sen burada dur. Sen burada dur çünkü biz bak seçime gidiyoruz, başımızı ağrıtma. Ama rezervleri eritiyoruz. Gelen para buraya gidiyor. Cari açık artıyor. İthalat daha çok özendiriliyor. İhracat tarafı sıkıntı. Dolayısıyla bunun nereye zamana kadar süreceğini gerçekten bunu bilemeyiz. Ama sonlara yaklaştığımız çok kesin. Yani bunu bir 6-7 ay daha sürdürebilecekleri çok zor. Ve bu bırakıldığı anda arkadaşlar hani işte normal şartlarda işte şu anda dolar kurunun belki olması gereken yer 24-25 lira, 26 liraydı bu enflasyona göre. Ama orada gelebileceği noktaları tahmin edemeyiz. Aynı o 18 liradaki o köpük gibi burada da dolarda da köpükler olabilir. Yani ne olabilir? Bir anda 18 artık buralar tutmayıp 19'lar kırılıp bir anda 30-36 belki anlık 1-2 günlük görülüp o geçen hatırlarsanız daha önceki hareketteki gibi bir anda işte atıyorum 28, 27, 26, 25 lira doğru bir geri çekilme olabilir. Yani bu olacak yarın diye söylemiyorum. Bundan sonraki hareketten bahsediyorum. Yani bundan sonraki hareket öyle işte doların her gün %1, %2 çıktığı bir hareket olmayacak. Bundan sonraki hareket sert bir hareket olacak. Peki bu harekete ne zaman izin verecekler tabii? Bu önemli olan. Hani seçime kadar başkan tutmaya çalışıyor. Ama hani becerebilecek mi gerçekten bilmiyorum. Biliyorsunuz kendisi Türkiye'de her şeyi yapabilen bir insan. Tutabilir mi? Tutabilir. Ama bir yerden sonra o da baktı ki olmuyor. Bu sefer o nas söylemine dönüp hani veya başka bir söyleme dönüp geçen seferki gibi bir anda hani bu kuru biz arttırıyoruz gibi bir şey yapıp o 18 lirada olduğu gibi bir şey olabilir. O yüzden gerçekten çok zor bir dönem. Bu arada yarın saat 9'da, akşam 9'da bir canlı yayın yapacağım borsa hakkında. Birçok hisse senedinin durumu, fiyat analizi, teknik analizi, trendi, neredeyiz, aşırı satımda mıyız, nereye dönerse gider, nerelere dikkat etmek lazım. Birçok hisse senedine elimden geldiğince bakmaya çalışacağım. Hem yorumlara yazarsanız hem de Twitter tarafında da şimdi altına yazarsanız yarın akşam saat 9'da biraz böyle geniş bir saat, 1,5 saatlik bir borsa yayını yapalım, bir konuşalım. Allah yardımcımız olsun.
Ülkenin geldiği nokta, atlattığımız bu büyük felaket, daha atlatamadık, daha uzun sürede atlatamayacağız gibi gözüküyor. Ülkenin ekonomik durumdaki hali, ülkenin sosyopolitik hali, politikacıların hali, hak, hukuk, adalet, <laughs> yapısal reformlar gibi şeyler falan. Yani Allah yardımcımız olsun diyoruz. Yarın akşam biraz daha sohbet ederiz. Herkese kolay gelsin.